Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda takım tezgahı nedir bunun üzerine konuşuyor olacağız. Tabii bizim talaşlı imalatı yapabilmemiz için çeşitli ekipmanlara, makinelere ihtiyacımız var arkadaşlar. Çünkü neden? Biz bir kesici takımı yönlendirebiliyor olmamız lazım. Aynı zamanda parçamızı, blok halindeki parçamızı bir yere sabitleyip bağlayarak onun üzerinde kesici takımı sürmek veya gerektiğinde parçamızı da hareket ettirmek için bu kombinasyonu sağlamak için arkadaşlar çeşitli makine ekipmanlara ihtiyacımız var. Bu aşamada tasarımını yaptığımız nihai parçayı yine elde etmek için arkadaşlar iş parçası ve takıma gerekli hareketleri sağlayan, operasyonun yapılabilmesi için gerekli koşulların ve enerji ihtiyacının sağlandığı araçlara biz takım tezgahları adını veriyoruz. Şimdi genel olarak çok bildiğimiz takım tezgahlarına örnekler verebilirsek işte torna tezgahı, freze tezgahı, matkap, testere, bunlar takım tezgahlarına verebileceğimiz örneklerdir arkadaşlar. Mesela torna tezgahına baktığımızda torna tezgahında biz ne yapıyoruz? İşte konik parçalar olabilir, silindirik parçalar olabilir. Bunların talaşlı imalatını yapabiliyoruz. Burada iş parçasını döndürüyoruz arkadaşlar ve iş parçası dönerken sabit bir takımın genel olarak iki eksende, bu X veya Z olabilir. Bu blok parçaya yaklaşması, parçaya temas ederek üzerinden talaş kaldırması suretiyle bir operasyon yapılıyor. Biz buna tornalama operasyonu diyoruz ve bunun için torna tezgahını kullanıyoruz. Burada freze işlemine baktığımızda ise frezede yine parçamızı, nihai parçamızı elde edeceğimiz bloğumuzu tabloya bağlıyoruz. Burada ne yapıyoruz? İşte kesici takımımız yine dönüyor. Dönerek iş parçası üzerine geliyor. Kesici takım çeşitli eksenlerde hareket ettiriliyor. Gerekirse parça da hareket ettiriliyor arkadaşlar. Ve bu şekilde iş parçası üzerinden talaş kaldırılıyor. Bunu da biz nerede yapıyoruz? Freze tezgahlarında yapıyoruz. Tabii bunların manuel olanları var. O CNC'li bilgisayar destekli, yani bir CAM programını atıyorsunuz, bir düğmeye basıp parçayı işleyebiliyorsunuz. Bu şekilde de yapılabiliyor. Matkap tezgahlarında da yine altta bir tablamız var. Bu tablayı hareket ettirebiliyorsunuz iki eksende. Üst kısımda bir tane dönen delici takımımız var ve parçamıza ne yapıyoruz? İstediğimiz ebatlarda delik delme operasyonlarını yapmak için kullandığımız bir tezgah. Yani takım tezgahı nedir dediğimizde kısacası talaşlı imalatı yapabilmek için kesici takımı ve parçayı hareketlerini kombine eden araçlardır diyebiliriz bunlar için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.